Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Minions FNAF Security Breach Morphs oynuyorum. 150'den fazla Morphs var. Evet, oyunumuz yükleniyor. Bu arada anneannemin telefonu LC ya. Benim telefonda da çok bağlanmıyor. Ben genelde kamera olarak kullanıyorum telefonumu. Kardeşim de benimle birlikte, o da eleştiriyor. Alpiş, bu oyun nasıl?
Bu oyunda devam kazanıyorsun.
Evet. Daha da bizi bilgilendir.
Sonra devam diyorsun. Bir doldurma işi. Sonra
Evet, bunun ekran döndü herhalde. Ekran döndürme varmış. He, döndürme oldu. Evet arkadaşlar, burada. Lan bunun ne olmuş? Evet, şurada bakalım. 50 tane morphs bulup gideceğiz. Aa, burada bir şey bulduk. Yaşlı Freddy. Alma lan bu.
Ya Zaten aydın.
He, aldım. Ne kadar salak. Şu ayak izlerini takip edelim. Burada ne bulacağız? Donius.
Zaten aydın ya be.
Lan ödüm patlattı biraz. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Şöyle gidelim. Lan oğlum. Tak tok tak tok. Oğlum o nasıl bir ses lan?
Ayak sesi.
Tak tok.
Ayak sesi o.
Tamam dur, buralarda bir yerde şey olacaktı ya.
Ne?
Bunlar Freddy.
Basan.
Ya ben ne yapayım şarjı?
Ona bay bay.
Alpiş ne yapalım şarjı ya?
Hayır.
Dur bir şey al diyor. Aha lan şey bulduk.
Ne?
Dur bir şey bulduk lan. Üstte. Bir şey bulduk.
Ya bir yerden aydın.
Bakalım. Mobs diyelim. Mobs. Neler varmış? Mondrop var mı? Dondurulmuş Freddy. Freddy Doll. Ay, Robux istiyor. Bende 0 Robux var. Aha.
Ben düştüm.
Korktum.
Diyeyim arkadaşlar. Ben buna Gold Freddy de diyorum bu arada.
Çocuk da pide almış bir şey.
Birisi de oyuncak Freddy almış. Ya da neyse ya, dönüşmeyelim, boşver.
Onda mı? Başta bir olsun.
İnsan olalım biz.
Bir tane taptana bir. Hop.
O neydi lan?
Ne bas?
Olmuyor.
Ne pide ya bir aldım.
Alperen dur. Alperen basma Alperen.
Neden?
Lütfen. Bu neydi?
Ne aldın?
Yok olduk mu? Ne oldu? Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada benim bastığıma basmayın. Oyun virüslü. Buna basarsanız virüslenir oyun. İşte böyle çıkmak zorunda kalırsınız. Şimdi tekrar oynayacağız. Arkadaşlar oyun tekrar tekrar oynadık. Şimdi de bahçe cüce aldık buradan. Şimdi devam ediyoruz. Buralarda morps yok. Bu arada bu virüs. Sakın aldı neyse. Ürkütücü. Sinemaya gittik. Anahtar aldık. Dur burada bir şey alın diyor. Burada ne var lan? Almıyor. Almıyor lan. Ne diyor? Dondurulmuş. Freddy. Zaten bizde var. Gerek yok almamıza.
Oğlum sen ne zıplayıp duruyorsun lan? Geri zekalı. Arkadaşlar özür dilerim, hakaret ettim ama. Bu ne? Ha, bunu biliyorum. Pikachu şey. Pikachu Fred. Onu biliyorum, aldım ben zaten. Kaç kere aldım hesabımda. Arkadaşlar bakalım 50 tane mi var bizde. Mondrop 1 2 3 4 5 6 7 8. Bunları aldık bu arada. 9. Bunları diğer videoda almıştım ben. 9. <clears throat> Arkadaşlar özür dilerim. Teknik aksaklıklar oldu. Çünkü <clears throat> şey oldu. <laughs> Telefon şarjı bitti. Hem zaten 10 tane karakter yeter. Bir de Minyon bulmuştum ben. Kevin Freddy bulmuştum. Bir de Bob Freddy bulmuştum. Onları da gösterecektim. Gösteremedim. Şarj bitti. Arkadaşlar hoş kalın, hoşça kalın, iyi kalın, sağlıklı kalın. Ve koronavirüs tedbirlerine uyun. Artık koronavirüs çoğaldığı için.